Bu haftaki dersimizde adli tıpın konularından biri olan kusur veyahut da ayıp olarak tanımlanan terim üzerinde duracağız. Ayıp, hukuk dilinde alınıp satılan maldaki istenen özellikleri taşımaması veyahut da kendisinde olmaması gereken nitelikleri bulundurması olarak tanımlanır. Daha anlaşılır bir şekilde şöyle diyebiliriz. Alım satıma konu olan maddenin istenmeyen özellikleridir. Örneğin bir televizyon aldık, camı kırık. Veyahut da bir sandalye ayağı kırık. Bunların hepsi kusura örnektir, ayıba örnektir. Mesleğimiz açısından bakarsak eğer, hayvanlarda bulunabilecek her türlü hastalık, hayvanların güzelliğini, şeklini bozan her türlü durum, her türlü şekilsizlik veyahut da hayvanın kullanımını güçleştiren bir durum kusur olarak kabul edilir. Tabi burada şunu unutmamak gerekir. Kusurlu malın fiyatı düşük olacağı için bazen alıcılar malı kusurluymuş gibi göstermeye çalışabilirler. Örneğin bir tane at düşünelim. Atın siyah bir at. Cidagosunun üstünde hafif 3-5 tane kırçıl kılı olsun. Beyazlaşmış. Alıcı bunu bir kusur olarak göstermeye çalışabilir. Böyle bir durum olabilir. Eğer fiyatı düşürmek için yapıyordur bunu. İşte bu tip durumlar eğer kayıt altına alınmamışsa, yani bir şartnamede belirtilmemişse bunlar birer bahanenin ötesine geçemez. Yani kusurların da alımda satımda önemli olabilmesi için bazı koşulları taşıması gerekir. Bunlardan bir tanesi ayıbın gizli olması gerektiğidir.
Bunu şöyle açıklayabiliriz. Normalde bir malı aldığımızda ne yaparız? Bir genel olarak bakarız. Alıcının normalde dikkati ile fark edebileceği ayıplar gizli sayılmazlar. Tabi burada bir başka durum karşımıza çıkıyor. Acaba alıcı o malı almada veya o malı değerlendirmedeki tecrübesi nedir, yeterliliği nedir? Bu önem arz eder. Yani sürekli hayvan alıp satmış olan biri bu konuda çok tecrübeli olabilir ve bakması gereken yerleri bilir. Ama hayatında ilk defa bu işi yapacak biri veyahut da mesleği bu olmayan, bu konuda herhangi bir tecrübesi olmayan biri de eğer bu işe girerse nereye bakacağını, nasıl yapacağını bilemeyeceği için fark edemeyebilir. Burada yani alıcının yeterliliği ve tecrübesi önem arz eder. Ayrıca hayvanın türü ve cinsi de önemlidir. Yani kişi bazı konularda hayvan alım satımında mesela tecrübeli olabilir. Ama hayvanın türü hakkında bilgisi yoktur. Örneğin at değerlendirmede, at alımında, satımında iyi olan biri sığırı bilmeyebilir. Sığırı bilen kedi köpeği bilmeyebilir. Yani burada hayvanın türü ve cinsi de önem arz eder. Tabii burada alım satım sırasında kusurlar alıcı tarafından biliniyorsa bunları kabul etmiş olur. Yani bunlardan satıcı sorumlu olmaz. Tabii bu da neye yansıyacaktır? Genel olarak fiyata yansıyacaktır. Yani fiyatın düşürülmesi veya kırılması için satıcı bunu ne yapacaktır? Kullanacaktır. Bazen de biz veteriner hekimlere alım satım sırasında başvurulabilir. Yani taraflar mesela alıcı alır, hayvanı getirir veteriner hekime muayene ettirir. Herhangi bir kusurunun olup olmadığı için, herhangi bir hastalığının var olup olmadığı için muayene ettirir. Veyahut da hayvan sahibi gebe olduğunu ifade ediyordur. Hayvan gebe midir değil midir diye veteriner hekime getirebilir. Veteriner hekimler de elde ettikleri bulgular doğrultusunda taraflara bilgi verirler. Tabi burada veteriner hekime şu da sorulabilir. Alıcının ayıbı satış sırasında bilip bilemeyeceği. Yani alıcı bu malı satarken bu hatanın, bu kusurun farkında mıydı? Bu da veteriner hekimlere sorulabilir.
Bir kusurun, bir ayıbın alım satımda önemli olabilmesi için gerekli olan bir diğer şart da ayıbın önemli olması. Yani kusur önemli olmalıdır. Hani biraz önce yukarıda ne demiştik? Dedik ki bazı alım satım sırasında bazı alıcılar eften püften önemsiz şeyleri fiyatı kırmak için, fiyatı düşürmek için kullanabilirler. Bunlar eğer kayıt altına alınmamışsa bunun bir ehemmiyeti yoktur. Fakat bazen de bazı ayıplar, bazı kusurlar hayvanın değerini düşürür ve hayvandan beklenen verimin sağlanamamasına neden olur. Kullanılacağı amacın önüne geçer, önüne bir engel olur. Mesela şöyle düşünün. Mesela bir hayvan aldınız, av köpeği olarak veyahut da alıcı alıyor ama av köpeği fonksiyonunu görmüyor. Veyahut da damızlık bir hayvan alındı, damızlık bir inek alındı, fertilitede problemi var. Veyahut da damızlık bir koç alındı, hayvan aşımda isteksiz. Bu bir ayıp, bu bir kusur. Ve bunların hepsi önemli bir kusurdur. Yani alım satım sırasında önem arz ederler. Mesela buna bir örnek ne verebiliriz? Süt ineklerinde meme problemleri çok sık karşılaşılır. Önemli problemlerden biridir. Hayvanların, süt ineklerinin memelerinde bozukluk olabilir. Hayvanların mesela memeleri tıkanmış olabilir. Hiç süt akmıyor olabilir. Kapalı olabilir mastitten dolayı. Bu nedir? Bu bir kusurdur. Çünkü hasta sahibi, hayvan sahibi bunu süt elde etmek için o verim kabiliyeti nedeniyle alıyor ama o verim kabiliyetini karşılayamıyor. Veyahut da damızlık bir koç alıyor veya damızlık bir teke alıyor. Hayvan yine bu özelliklerini karşılayamıyor. Aşımı yapamıyor. Veyahut da aşım yapabilse bile yeterli miktarda sperm sayısına ulaşamadığı için veya ulaşamıyor olabilir. Buna bağlı olarak da fertilite problemleri çıkabilir. Veyahut da bir yarış atı istenen özellikleri taşıyamıyor veya bir ortopedik problemi var.
Bunların hepsi önemli bir problem olarak veyahut da bir yük atını düşünün. Taşıma için kullanılan. Bu hayvan yük taşıyamıyor. Problemi var. O zaman bunların hepsi ayıbın önemli olduğuna işaret eder. Tabi yine bunları değerlendirmek için biz veteriner hekimlere başvurulur ve biz veteriner hekimler de biz ne yaparız? Bu konu hakkında taraflara bilgi veririz. Tabi burada tek taraflı düşünceler ve değerlendirmelerin pek dikkate alınmayacağını belirtmek gerekir. Ve eğer veteriner hekim bu belirtilen taraflardan birinin belirttiği hataları veyahut da kusurları, ayıpları önemsiz olarak görmüş ise o zaman bu tip durumlardan satıcının sorumlu olması söz konusu olamaz. Şimdi alım satımda kusurun önemli olabilmesi için gerekli olan bir diğer maddemiz ise kusurun eski olması. Fakat yaklaşık olarak 12 dakikalık ders süresini yani çok sonuna yaklaştığımız için bunu gelecek derse bırakalım. Gelecek haftaki derse. Yani burada bilinmesi gereken şey ayıbın tanımı ve bir kusurun alım satımda önemli olabilmesi için hangi koşullara sahip olması gerektiği. Bunları bilmenizde fayda var. Bu haftalık dersi noktalıyorum. Ders notunuzu da sisteme yükleyeceğim. Gelecek haftada kusurun eski olmalısı gerektiğinden devam edeceğiz. Gelecek haftaki dersimizi buna ayıracağız. Yani kusurun eski olması ve yine de bir ayıp konusunu toparlarız. Hem bu haftaki dersi hem de gelecek haftaki dersi bu ders notu üzerinden işleyeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.